Pozitif Bebe YouTube kanalından herkese sevgiler. Investcard isminde yatırım sistemi var arkadaşlar. Yatırım sistemini tanıtmamı isteyen arkadaşlar vardı. Onlar için bu videoyu hazırlıyorum. Investcard'a ben yatırım yaptım. on dolar civarında yirmi gün paket kaldı. yirmi gün sonunda on üç dolar civarında para çektim arkadaşlar. Yani hem yatırdığımı aldım hem de karını aldım. Yüzde günlük olarak küçük paket yüzde bir buçuk kar veriyor günlük olarak. Şimdi burada paketler var. Nasıl üye olacaksınız? Neler yapmanız gerekiyor? Nasıl e, para yatıracaksınız? Onunla alakalı bilgi vereceğim. Fakat yatırım sistemleri risk taşır. Yatırım yapacak arkadaşlar lütfen kendi kararlarını kendileri versinler. Ben yatırım yaptım diye sizler de illa yatırım yapacaksınız diye bir şey yok. Sadece yatırım sistemi arayan arkadaşlar varsa gerçekten güzel e, ödemelerini devamlı olarak yapan bir site. Şimdi burada alt kısımda yer alan paketler var arkadaşlar. Sizlere bunları Türkçe olarak çevireceğim. Fakat Lite e, paketi mesela yirmi gün paranızı kilitliyor. Günlük olarak yüzde bir buçuk kazanç elde ediyorsunuz. on dolar yatırdıysanız benim gibi on üç dolar olarak yirmi gün sonunda çekiyorsunuz. on dolarla iki bin dolar arasında paket aralığı var. Minimum on dolar yatırabiliyorsunuz. Maksimum da iki bin, yani burada bahsettiği para miktarını yatırabiliyorsunuz iki bin dolara kadar. Pro paketi var. otuz gün kilitli kalıyor. yüzde iki buçuk veriyor arkadaşlar günlük kazancı ve iki bin ile on bin dolar aralığında bir e, yatırma miktarı var. Minimum yani iki bin dolar yatırabilirsiniz bu pakete. Ve Expert e, paketi var. Günlük yüzde üç buçuk veriyor. kırk gün boyunca burada kilitli kalıyor paketiniz. Bu da e, yine minimum miktarı on bin dolar, maksimum elli bin dolara kadar paketi var arkadaşlar. on bin ile elli bin dolar aralığında yatırım yapabiliyorsunuz. Bu yatırım yapma sitelerine lütfen kendi riskinizi kendiniz alarak yatırım yapın. E, ben ödeme aldım. Diğer başka ödeme alan insanlar var, tanıdıklarım var. Fakat her zaman şunu söylüyorum, lütfen yatırım sitelerine ben tanıtıyorum diye yatırım yapmak zorunda değilsiniz. Herkes kendi araştırmasını yine kendisi yapsın. Şimdi ben e, buranın e, sizlere şu şekilde hesaplamasını yapabilirim arkadaşlar. Bakın aşağıda kendiniz de yapabilirsiniz. Diyelim ki sizler, örnek veriyorum, benim on dolarım var. Yatırdığım zaman hangi paketten ne kadar alırım? Mesela yirmi, e, yirmi gün yatırırsan, kitlersen bak sana diyor ki şurada hemen göstereyim bir dakika. on üç dolar alırsın. Yani ben bunu denedim. on üç dolar aldım. Çektiğimi de göstereceğim birazdan. Pro'ya diyor ki iki bin altında yatıramazsın. Tamam mı? Expert'e mesela e, on binin altında yatıramazsın diyor. Minimum on bin.
Ee, evet, şurada hesaplıyorduk. Mesela diyelim ki sen işte yirmi dolar ya da otuz dolar bir e, ya da yüz dolardan hesap yapalım. yüz dolarla sen yirmi günlük paketi aldın. Bak sen ne kazanacaksın? yüz otuz dolar. Tamam mı? on dolarda zaten on üç dolar kazanıyorsan yüz dolarda yüz otuz dolar olarak direkt paranı çekeceksin. Bu şekilde de hesabınızı kendiniz yapabilirsiniz. Ee, burada arkadaşlar şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Üye olurken lütfen e, şöyle şöyle yani yatırım yapacaksanız üye olun. Yatırım yapmayacaksanız boş yere üye olmayın. Çünkü yatırımsız hiçbir şekilde kazanç elde edemiyorsunuz. Şimdi nasıl e, Register butonuna tıklıyoruz. Buradan isminizi, kullanıcı adınızı, mail adresinizi, şifrenizi yazıyorsunuz. Daha sonra ülkenizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Hangi ülkede yaşıyorsanız onu seçiyorsunuz. Ben robot değilim dedikten sonra kabul ediyorum şartları vesaire üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra sisteme giriş yapıyorsunuz. Oturum aç diyorsunuz.
Evet, sisteme giriş yaptıktan sonra e, arkadaşlar sistem bu şekilde. Ne kadar yatırım yapacaksanız, yani ne kadar yatırım yaptıysanız burada gösteriyor. Kazancınızı vesaire burada gösteriyor. Bakın burada üç dolar kazandım ve on üç dolar toplamda çekim yaptım. Çekim yaptığım kısmı da gösteriyor. Şu kısım arkadaşlar, eğer herhangi bir şekilde arkadaşınıza para göndermek istiyorsanız sistem üzerinden para gönderme yapabiliyorsunuz. Buraya kullanıcı adı yazıyorsunuz. Buraya miktarınızı yazıyorsunuz. Minimum bakın bir dolar olacak diyor. Daha sonrasında o kullanıcı adına para gönderebiliyorsunuz. Yani hediye gönderme gibi düşünebilirsiniz. İsteyenler kullanabilir. Ben kullanmadım. Yani e, çok da isteyeceğinizi düşünmüyorum. Kime göndereceksiniz? Belki arkadaşınız, tanıdığınız varsa ona gönderme yapabilirsiniz. Bu bilgi, bilgiyi de hemen verelim. Burada da yatırmış olduğunuz, yani yatırmakta olduğunuz para miktarlarınızı burada göreceksiniz. Ne kadar yatırırsanız onları göreceksiniz. Ben şu anda çektiğim için göstermiyor. Evet arkadaşlar, şimdi şu menü kısmından E, deposit kısmına tıklıyoruz. Bakın buradaki deposit değil, make deposit, yani deposit yap kısmına tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan herhangi bir paketi seçiyoruz. Hangi paketi seçeceğinize dikkat edin. Minimum on dolarla iki bin dolarlık paket basit pakettir. Yani on dolardan başlayıp da işte iki bin dolara kadar buraya yatırım yapabiliyorsunuz. Mesela bir kişi yirmi dolar yatırmak istiyorsa bu paketi seçmek zorunda. Ama profesyonel paketi seçenler minimum iki bin dolar yatırabiliyor. iki bin dolarla on bin dolar arasında otuz günlük kilitleniyor. Uzman paketi seçenler de on bin dolarla elli bin dolarlık paketi seçiyorlar. Yani on bin dolar minimum on bin dolar arkadaşlar, tamam mı? Yatırım maksimumda elli bin dolar civarında yatırım var. Ve kırk günlük paket kilitleniyor. Şimdi hangi seçeneği tıklarsanız onunla yatırım yapmak zorundasınız. Basit kartı tıkladım ve minimum on dolar göndereceğim. Hep beraber göreceğiz burada.
Hangi ödeme seçeneğini tıklarsanız onunla ödeme yapabiliyorsunuz buraya. Perfect Money'niz varsa e, onunla Bitcoin'la, Litecoin'le, Ethereum'la, Tron'la gönderim yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu bilgiyi vermiş olalım. Ripple'la, Stellar'la, Dogecoin'le, Ethereum hepsi var. E, e, Tether'la da T R C yirmi olarak ödeme gönderebiliyorsunuz. Ben şimdi Tron'u seçtim diyelim. Sen Dashcoin'i seçebilirsin, Litecoin'i seçebilirsin. Yani hiç fark etmiyor. Yeter ki doğru bir şekilde adımları takip et. Tron'u seçtim. Hemen aşağıda bana ne kadar yatıracağımı soruyor. Buraya on yazarsan on, yüz yazarsan yüz dolar yatırırsın. Tamam mı? Ben şu anda on dolar yazdım. Deposit kısmına tıkladığım zaman bana bir cüzdan adresi verecek ve ne kadar miktar belirtiyorsa bakın yüz on nokta altmış iki kırk üç altmış dört şeklinde şu adrese Tron göndermemi istiyor benden. on dolarlık Tron'u göndereceğim. yüz on nokta altmış iki kırk üç altmış dört. Hemen Tron, yani Binance borsasından gönderebilirsin, Trust Wallet cüzdanından gönderebilirsin. Nereden göndereceksen direkt çekme miktarına gidiyorsun. Ben Trust Wallet cüzdanımdan göndereceğim şimdi. Evet, Tron'u seçtim arkadaşlar. Ne kadar gönderecek, gönderecektim? Hemen ona bakayım. yüz on nokta altmış iki kırk üç. Fee'yi de hesaba katın lütfen. Eksik göndermeyin. Burada fee ödeyeceğiz. O zaman e, altmış iki değil de altmış dört olarak seçsem daha iyi. Devam dediğimde bakalım. Fee ücretlerine bakayım o yüzden, e, çünkü fee ücretini de hesaba katmanız gerekiyor. Mesela Binance borsasından gönderirken arkadaşlar yüz on değil de yüz on bir yazın. Çünkü bir e, Tron fee ücreti ödüyorsunuz. Tamam mı? Sizler de bu şekilde yazın. Bak, bakın mesela sıfır nokta sıfır dokuz fee ücreti alacak benden. O zaman şu dört değil de yedi olsun şurası. Devam diyeyim. Doğrula diyoruz. Evet, şimdi geçmesini bekleyeceğiz buradan. Bu ağ ücretlerini lütfen hesaba katın arkadaşlar. Bir Tron ödeyecekseniz yüz on bir olarak gönderim yapın. iki Tron ödeyecekseniz fee ücreti yüz on iki olarak gönderim yapın. Yani sizdeki miktar neyse, o ekranda gördüğünüz miktar neyse onun üzerine e, fee ücretlerini ekleyerek gönderim yapın ki e, sisteme düşsün. Yani yüz on ise arkadaşlar direkt pat diye yüz on göndermeyin. Çünkü fee ücretleri var biliyorsunuz ki borsadan ya da cüzdandan gönderirken bunlara hesaba katarak lütfen gönderim yapın. Aksi takdirde geçmeyebilir. Bu o, hususa lütfen dikkat edelim. E, şimdi biraz kapatacağım. Donduracağım videoyu. Hesaba yansıdıktan sonra devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen depozito miktarı geldi. Daha önceki bakın daha önceki yatırmış olduğum depozito miktarını hemen şuradan göstereyim. Bakın sıfır nokta on beş olarak veriyor günlük. Yani yüzde bir buçuk veriyor arkadaşlar günlük. Ne kadar yatırırsınız. Bakın yirmi iki Temmuz'da on dolar yatırmıştım arkadaşlar. yirmi iki Temmuz'da on dolar yatırdım. Depozito yazıyor burada gördüğünüz gibi. Daha sonrasında şöyle gelelim. Evet. on üç dolar para çekme. Gördüğünüz gibi bakın bu cüzdana çekmiştim on üç dolar. on bir Ağustos'ta hemen onu da göstereyim sizlere. Çekim kanıtında e, olmuş olsun sizler için. Cüzdana gelen şöyle şu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on iki Ağustos'ta düştü benim cüzdanıma yüz elli dört dolar civarında. E, şey yüz elli dört tron olarak gönderildi. Tabii ki tronun fiyatı arttığı için şu anda on dört dolar görünüyor. Normalde on üç dolar olarak geldi. E, bunun da göstermiş oldum. Şimdi başka hemen şurada da arkadaşlar referans kısmınız var. Referans e, arkadaşlarınızı referans olarak davet edebilirsiniz. Ödül kısmını tanıtacağım. Ödül de şöyle, eğer size ait bir YouTube kanalınız varsa YouTube kanalı için bir video yüklüyorsunuz. Tıpkı benim yaptığım gibi o videoyu buraya gönderdiğinizde size diyor ki on ile yüz dolar aralığında T R X ödemesi yaparım sana diyor. Bu sisteme yapıyor arkadaşlar. Onunla kazanç sağlıyorsunuz. Sonra da çekiyorsunuz zaten. Çekilebilir durumda oluyor yani. Arkadaşlar ödemeyi nasıl alacağız diye sorabilirsiniz. Belki bu sisteme daha önceden katılan arkadaşlar varsa. Şu yukarıdan profil kısmına tıklıyorsunuz. Profile gidiyorsunuz. Ayarlar kısmı var arkadaşlar. Ödeme e, seçenekleri var. Onları ayarlamanız gerekiyor. Hemen o kısmı göstereyim. Bakın şuradan profile gireceğiz. Tamam mı? Direkt profile giriyoruz. Profile girdikten sonra şurada arkadaşlar ödeme detayları var. Ödeme detaylarına tıklıyoruz. Ödeme detaylarına tıkladıktan sonra nereye çekeceksiniz? Sizler e, diyelim ki Bitcoin adresine çekecekseniz Bitcoin olarak buraya yapıştırıyorsunuz. Litecoin adresine çekecekseniz Litecoin adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Daha sonrasında değişiklikleri kaydet butonuna tıklıyorsunuz. Ben mesela Tron adresimi ve Dogecoin adresimi e, yapıştırdım. Mesela diyelim ki Litecoin yatırdınız ve Litecoin yatırdığınız tokeni e, token olarak çekiyorsunuz arkadaşlar. Şu an swap yok. Site içerisinde işte ben Dogecoin yatırdım, Tron olarak çekebilir miyim diye sormayın. E, diyelim ki Litecoin çekeceksiniz. Mesela Trust Wallet değil de işte Binance borsasına çekmek istiyorsunuz. Hemen buradan arkadaşlar yatırma tuşuna geliyorsunuz. Buradan mesela L T C yazarsınız. Tamam, yatır tuşuna tıklarsınız. L T C yaz, yazarsınız. Buradaki L T C adresini kopyaladınız. Hemen direkt buraya sisteme gelirsiniz. Buraya Litecoin adresinizi eklersiniz. Bakın L ile başlayacak diyor zaten. E, değişiklikleri onayla dersin.
Değişiklikler onaylanmış olur arkadaşlar. Yani rahat bir şekilde de zaten withdraw para çekme kısmına tıkladığında e, eğer çekime geldiysen zaten yirmi gün boyunca hesap yapıyorsun. yirmi gün boyunca burada Türkçe'ye çevirirseniz çok daha rahat kullanırsınız. Bakın buraları Türkçe'ye çevirin lütfen. Çok daha rahat kullanırsınız. Ödeme sistemlerinden hangisiyle ödeme almak istiyorsan onu seçersin. İşte e, mesela Tron yatırdıysan Tron'la ödeme alıyorsun mesela, tamam mı? E, buradan zaten tıklarsın ödemeye geldiğinde. Zaten bakın burada Perfect Money ile e, yatırım yapanlar bir dolarda çekebiliyorlar. Minimum bir dolara ulaştıklarında çekebiliyorlar. Karlarını çekebiliyorlar hemen. Ama sizler on dolar ya da işte e, atıyorum örnek veriyorum yüz dolar e, yatırdıysanız bu sisteme on dolara geldiğinizde kripto paralarda on dolara minimum çekim miktarı on dolar. on dolara geldiğinizde çekim yapabiliyorsunuz. B N B ile çekim yaparken de B E P yirmi ağına çekim yapıyorsunuz. Smart Chain ağına çekim yapıyorsunuz, tamam mı? Zaten çekim miktarını gösteririm arkadaşlar. Çekimi nasıl yapacaksınız onları gösteririm. Yani bu sisteme e, yatırdığınız, lütfen Tron yatırdıysanız Tron olarak çekin. Diğer türlü swap yapmanız gerekir. O swap miktarda e, fee ücretleri vesaire alabilir. Bunun da bilgisini vermiş olalım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.